Sende buldum her şey.
Taksi var efendim, taksi, taksi efendim. Taksi, taksi var beyim, sahil yolundan. Sahil yol. Taksi efendim, taksi beyim. Taksi ister misiniz?
Yok.
Taksi var beyim, boş taksi, boş taksi, boş taksi efendim, boş.
Otobüs kalkacak, bineceksiniz.
Ee, almaya geleceklerdi.
Bavulunuz var mı?
Var.
Şu bileti verin bana. Ay, şu bavulu. Ha, ha, oradaki abi. Tamam işte bak sahibi orada. Tamam. Eyvallah. Arayıp bulmak zor olur sonra.
Teşekkür ederim. Gelip alacaklardı ama bir aksilik ki.
Uçak saatinde yanılmışlardır. E, taksi beyim, taksi abi, boş taksiye. Taksi beyim hazır, taksi buyurun. Sahil yolunda değil mi? Buyur. Hay Allah.
Şu adrese gidecektim.
Peki.
Uçak gelmemiş daha anlaşılan.
Geç kalmış olmayalım.
Bilmem.
İstanbul'a ilk gelişiniz mi İzmir'den?
Nereden bildiniz? Hem de İzmir'den olduğunu.
Gelen İzmir uçağıydı. İlk gelişiniz her halinizden belli.
Öyle ya, ne aptalım! Halimden niye belli oluyormuş?
Estağfurullah, onu demek istemedim. Yani elinizde kağıt, gideceğiniz yeri kestirememeniz, etrafınıza bakışınız... E, kusura bakmayın, o kadarını anlayalım artık.
Bura neresi?
Topkapı. Şimdi şehre giriyoruz.
Ne münasip görürseniz.
Yabancı olduğumu siz söylediniz. Az mı?
Ah, çok bile.
Kimseleri görmedim, bilseydim beklerdim.
Ah, onlar olacak. Küçük hanım sizden önce geldi.
Ah!
Kızım!
<laughs> Halacığım!
Beklemedin bizi.
Hoş geldin Nilüfer.
Hoş bulduk enişte.
Nasıl geldin peki? Öyle merak ettim ki.
Koskoca kız üniversiteye gidecek, nasıl gelmez?
Sen hep öyle vurdum duymaz ol. Genç kız, koca İstanbul, yol iz bilmez ki.
İstanbul benden korksun halacığım.
Bu sözü beğendim, tam babana göre bir kız olmuşsun.
Öyleyse yandık. İnatçı, dediği dedik, bildiğinden şaşmaz. Bakalım neler çekeceğiz elinden.
Aşk olsun hala, seni üzer miyim hiç?
Kızı ayakta tutacağına odasını göster de yol yorgunluğunu alsın. Galiba o senden çekecek. Gel kızım.
Sofrayı hazırla.
Baş üstüne.
Sen dur! Erkekler bu işten anlamaz. Ben yerleştiririm onu.